Evet. Dördüncü kombimiz Ariston. Çalışmadı. Kartında arıza varmış. Onu söktük, baktık, hallettik. Açmıyordu. Aktif hale getirdik. Tekrar montajını yaptık. Bakımını yaptık. Temizliğini yaptık. Kontrollerini yaptık. Sensör kontrolünü yaptık. Binonu temizledik. Ateşleme, gaz Wi-Fi bobin ateşlemesinde sıkıntı vardı. Onu çözdük. Beyin söktük vidasından. Bunu da kontrolünü yaptık. Bacaklar tam temas görmüyormuş. Jeklenme yapmış. Daha doğrusu pislenme gibi yapmış. Onun da yalıtımlarını yaptıktan sonra kombimiz ateşleme moduna geçti. Şöyle kombimizi açıyorum sigortasını. Evet, ışıklarımız yanıyor. Bu kombilerimizi açmak için şöyle tuşu çevirdiğimiz zaman hemen ışığımız yanıyor. Zaten şu aktif ışığımız da yanıyor. Sıcak suyumuzu açtığımız zaman kombimiz ateşlemeye geçecek. Şöyle alttan geçelim. Banyo kısmından sıcak su tarafını açalım. Evet, sıcak su tarafımız bura. Bakalım kombimiz ateşlemeye geçti mi? Fanımızın montajını yapmıştık ama sigortayı bir kapatalım. Fişlerini takmayı unutmuşuk. Fişlerini bir takalım fanın. Ondan dolayı gitmiş. Devreye girmesi için kablomuzu yerine geçirelim. Yine aynı şekilde buraya da fan takılı olmadığı için aktif hale geçmemiş. Evet, şimdi fanımızı montajını yaptık. Alt vanamızı kapatıyoruz. Tekrardan sigortamızı açıyoruz. Şu an çeşmemizi açık. Aktif açık. Ekranımıza ışıklar gelecek. Evet, burada geldi. Aktif yanıyor. Şimdi şuradaki ışığımız gelecek. Suyu açtığımızda. Evet, vanayı açıyorum. Çeşme açık olduğu için. 40 işareti yandı. Yandı. Fanımız harekete geçti. Ateşlemesini bekliyorum. Kontrolünü yapacağız. Diğer parçasını da montajını yapalım. Evet. Prosettat girişimiz de takalım. Bu takılı olmadığında kombimiz kesinlikle ateşlemeye geçmez.
Tam montajda takılı olması gerekiyor. Evet, onu taktık. Şimdi prosettat borumuzu girişinde takmamız gerekiyor. Tekrardan bunu da yerine oturtturacağız. Evet. Tekrar açtım. Şimdi tepkimeye geçmesini bekliyorum. Fanın çalışıp ateşlemeye geçmesini bekliyorum. Fanımız çalıştı. Borularımızı taktık. Suyumuz aktif, açık. Prosettat borumuzu şuraya takacağız. Evet. Şimdi kombimiz ateşlemeye geçecek. Sıcak suda bu şekilde kombimiz aktif yanar. Evet. Bunun da işlemi bitmiştir. Kombimizi kapatma aşamasına geçmeden önce petek modunda da denemesini yapacağız. Musluğumuz aktif, şu an açık. Buradan kapatıyorum. Kapandı. Şimdi petek moduna alıyorum. Petek modumuz kapalı. Evet, peteği aldım. Tekrardan ateşlemesini bekleyeceğiz. Fanımız duracak. Tekrardan harekete geçecek. Tekrardan ateşleyecek. Bu da petek modumuzda aktif çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ön kapaklarını kapattıktan sonra dış koruma kapağını kapatacağız ve ana dış plaka kapağını da kapattıktan sonra teslim edeceğiz. Şu an petek modunu da kapatayım. Evet, ateşimiz söndü. Montaj aşamasına geçelim. Ondan sonra da diğer 5. kombiye geçeceğiz. Evet, kombimizin testleri bitmiştir. Altta daha önceki kombiye montaja gelen usta buraları plastik yapıp burayı bakırla montaj yapmış. Yani elindeki malzemeye göre çalışmış. Ama şuradaki contaları değiştirmeyi unutmuş. Eski contalar. Yeni contalarla değişimini yaptık. Su kaçırma olayı vardı. Su kaçırdığı zaman barı düşer. Bar düştüğü zaman da kombi hataya düşer. Çalışmaz. Çünkü bar düştükten sonra kombi 1,5 barda olacak ki ya da bir barın üzerinde olduğu zaman aktif bu şekilde yanmaya geçer. Evet, şu an kış modunu da kapattık. Yaz modunda. Dayıcım, çeşmeyi bir açalım, sıcak suyu.
Sıcak suda da testimizi yapalım. Ondan sonra da ön kapağımızı kapatıp koruma kapağını ve dış kapağını. Evet, fanımız çalıştı. Sıcak suda yanıyor. Şimdi bir de sıcak suyumuz geliyor mu ona bir bakalım. Evet. Yavaş yavaş asıl suyumuz gelmeye başladı. Bir aç kapa yapalım tekrar. İçindeki hava yatsın çünkü kombi bakımdan geçti. Evet. Dayıcım gel sıcak suyuna da bir bak.
Oğlum sıcağı da mı az akıyor?
Bura yine öbürlerine bakınca normal yani. Nasıl?
İyi.
Şimdi elle.
Bu.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Tamam. Sıcak suyumuzda da sıkıntı yok. Bu kombi de tamam. Kombimizin ön kapağını kapatıp teslim edelim. Evet. Ateşimiz sönmüş. Fanımız da birazdan duracak. Barımız sabit 1.5'ta. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ön kapağı kapatıp teslim edeceğiz. İşlemimiz bittikten sonra da diğer dairemize devam edeceğiz. Evet, bu kombimizin de işlemi bitmiştir. Diğer bir kombimize geçeceğiz. Onu da halledeceğiz.